Ben Ace'i korurken o patronlara bir servet kazandırdı.
On the 7 hours,
Vegas'ta da aynı şey olabilirdi.
on the 7 days,
Tam bir para makinesiydi.
on the 7 month,
Muhteşem bir şansı vardı.
the seven doctors say
Kumarhanenin başına geçer geçmez kârı ikiye katladı.
he was born for good luck.
Ace olmasa kumarhane bu kadar kazanamazdı.
You see,
Patronlar bundan daha mutlu olamazdı.
I got $700. Don't you mess with me, but you know I'm here. Everybody knows I'm here.
Vegas'ta arkası sağlam olan birkaç kovboyu çalıştırmak zorundaydım. Bir tanesi kız kılıklı bir kovboydu. Biliyorsun, burayı sürekli denetlemeliyiz. Katırlardan bile çifte yiyecek bir kovboydu. Ward, burayı temiz tutmak zorundasın. Bay Temiz'e ihtiyacın olursa ara gelsin.
Bir daha olmaz Sam.
Bay Rothstein.
Bay Rothstein. Bir daha olmaz Bay Rothstein.
Bu herif buradaki geri zekalılardan. Neden burada?
Çalıştırmak zorundayız.
Kovamaz mısın?
Çok tehlikeli. Komisyon üyesinin kuzeni.
Onunla çalışmak istemiyorum. Ama seçeneğim yoktu. Bir şekilde halletmeliydim. Eyaleti bu sersemler yönetiyordu.
Teşekkür ederim senatör.
Yasaları onlar geçiriyor, mahkemeleri onlar yönetiyordu.
Bir oda gerekiyor.
Sizi görmek güzel. Kumarhaneye her hafta düzinelerce politikacı ve komisyon yetkilisi geliyor.
Sizi görmek güzel.
Senatörle ilgilen ne istiyorsa ver.
Senatör, güzel bir çatı katımız var.
Onları memnun etmeliydik.
Başkanlık suiti de olabilir.
Eyalet senatörüne olduğu gibi tüm politikacılara buradaki her şey ikramımızdı. Buraya seçilmek için geliyorlardı. Neden durumdan yararlanmasınlar ki? Yine de ucuza geliyordu. Onlarla baş edebiliyordu.
Choi Katano.
Mesela rulette bir gecede 30 bin dolar kaybeden KK Ichikawa gibi kişilere çok dikkat etmek gerekiyordu.
Asomo.
Büyük ve hızlı oynuyordu, parası ve kredisi vardı ve anında sizi iflas ettirebilirdi.
Iwaki. Komatsu.
Bir yıl önce Cayman Adaları'ndaki birkaç kumarhaneyi batırmıştı.
Nora.
Aşağıdan 2 milyon götürür, yukarıdan bedava sabun, şampuan ve havlu götürürdü. Beleş şeyleri seven milyarderlerdendi. Kendine ait bir uçağı ve bizden aldığı 2 milyon doları vardı.
Michonakika.
Ama geri dönmedi. Pilotumuza uçağın arıza yaptığını söyledi.
Neler oluyor?
Üzgünüm beyefendi. Nasıl oldu anlamıyorum. Uçak belirli bir irtifaya çıktıktan sonra teknik bir arıza olmuş. Yukarıda olmaktansa aşağıda olmak daha iyidir.
Sonra da Japonya bağlantılı uçakları kaçırıverdi.
Kongre olduğuna inanamıyorum. Burada asla...
Ne yapabilirim?
Ichikawa'yı geri getirdik. Bütün masalar onu bekliyordu. Uçağı kaçırmamıza üzüldü.
Poncho, Mariki.
Hayır, rica ederim, konuğumsunuz. Ama geri döndükten sonra küçük oynadı. Her zaman 30 bin koyduğu tek elde 1000 koydu.
10.000 dolar kazandınız efendim.
Ama Ichikawa gibilerinin uzun süre küçük oynayamayacağını biliyordu.
Olayı 10 bin kazanmak olarak değil, 90 bin kaybetmek olarak görüyordu. Ve bahisleri arttırdı. Şansı dönüp kendi parasından 1 milyon nakit kaybedinceye kadar. Altın kural müşterinin ilgisini sürekli kılmaktır. Ne kadar uzun oynarlarsa o kadar çok kaybederler. Sonunda tek kazanan biz oluruz.
God damn it, trying to make it real compared to what? Suck it to me.